Canım pompacım. Kötü haberi sende mi aldın? Hayırdır abi ne olmuş? Adam bir İrlandalı bir ayı bizimkileri haşamat etmiş. Anam benim de şimdi canım bozuk moralim sıkınla kanki. Adama niye ay diyorsun abi? Duymasın ha. <laughs> ha duyarsa duysun lan. Duyarsa duysun. Yok duymasın lan. Yok duymasın. Yok duysun lan. <laughs> bir de kanki biliyor musun? Bunların dilinde ayı beyefendi demekmiş. <laughs> <laughs> sen orada olsaydın ne yapardın ki sanki abi lan? <laughs> Olan beni güldürme lan. Ben orada olsaydım bu adama tepik vursam yuvarlar atardım ha. Hiç değilse torosum ne çiğnerdim. Helal olsun <laughs> evet, abi çiğnerdim. adamsın adamın dibisin sen. Ulan İrlandalı ben sana buradan sesli, sesleniyorum lan. Ulan sen erkeksen çorum havasına gel de seninle görüşelim ki ben seni leblebi çuvalı gibi yere sereyim ha. Evet. Abi olayın sebebi neymiş? Abi sorma ya. Bizim İrlandalı hayvan gibi şey yaptı kanki. İşte şeyi çekti orada. İşte sular döküldü. ne oluyor abi abi? Sen kimsin lan ikinci Sen... ayı? Ayar... İrlandalı mı Adam İrlandalı Yoksa Yok yok İrlandalı. Ben de bu malı mesajı yazdım. Ne Ya şaka bir taraftır bizim İrlandalı. Ben seni seviyorum lan. Ona <laughs> sana sana bundan sonra her yerde su sular bedava hiç değilse git al ben öderim lan sular sana bedava lan adam indikisin ulan gel gel bir de sana leblebi de verelim hiç değilse gel senin çorumu biraz gezdireyim kanki İrlandalı adamın indikisin ulan adamın ciğerisin lan babacım Aa, bu arada senden özür diliyoruz evet çok ciddiyiz senden özür diliyoruz İrlandalı adam